Merhaba arkadaşlar. Bugün 12 Aralık ve tarihte bugün neler olmuş? Birlikte bakalım. Geçmişe doğru keyifli bir yolculuğa, tarihin ilginç olaylarını keşfetmeye var mısınız? Tarih sadece geçmişi anlatmaz, bugünü anlamamıza ve geleceği kurmamıza da yardımcı olur. Her gün dünyayı değiştiren bazen büyük savaşlar, icatlar, bazen de küçük ama önemli olaylar yaşanmış. İşte bugün 12 Aralık'ta yaşanan önemli olaylara göz atacağız. Hazırsanız geçmişe doğru yola çıkalım. İlk durağımız 7. yüzyıl, 627 yılı. Tarihin önemli savaşlarından Ninova Savaşı'nın yaşandığı gün. İki büyük güç, Bizanslılar ve Sasaniler Ninova'da karşı karşıya geldi. Savaş çok şiddetliydi. İki taraf da kazanmak istiyordu. Bizans İmparatoru Herakleios liderliğindeki Bizans ordusu büyük bir zafer kazandı. Bu zafer Bizans'ı kurtardı ve Sasanilerin ilerleyişini durdurdu. Ninova Savaşı sadece iki imparatorluk arasındaki güç dengesini değil, Orta Doğu'nun siyasi ve dini yapısını da değiştirdi. Şimdi 20. yüzyılın başına, 1901 yılına gidiyoruz. İtalyan mucit Guglielmo Marconi, iletişim dünyasını değiştirecek bir şey yaptı. Marconi, telsizi kullanarak Atlantik Okyanusu'nu aştı ve İngiltere'den Kanada'ya ilk kablosuz mesajı gönderdi. Bu inanılmaz başarı, iletişimde devrim yarattı ve dünyayı küçülttü. Artık haberler kıtalar arasında anında ulaşabiliyordu. Marconi'nin bu icadı, radyo, televizyon ve internetin de temelini oluşturdu. 1945 yılı, İkinci Dünya Savaşı yeni bitmiş. Dünya Savaşı'nın yaralarını sarmaya çalışırken Kore'de yeni bir sorun başlıyordu. Bugün Kuzey Kore, Güney Kore'de yasaklandı. Bu olay Kore Savaşı'nın habercisiydi ve iki Kore arasındaki sorunları daha da büyüttü. Kore'nin ikiye bölünmesi ve artan gerginlik, Sovyetler Birliği destekli Kuzey Kore ile Amerika destekli Güney Kore arasında uzun bir savaşın başlangıcıydı. Kore Savaşı, Soğuk Savaş'ın en önemli olaylarından biri olacaktı. 1963 yılına geldiğimizde Afrika'da büyük değişimler oluyordu. Sömürgecilik dönemi biterken Afrika ülkeleri teker teker bağımsız oluyordu. İşte bugün 12 Aralık 1963'te Kenya İngiltere'den bağımsızlığını kazandı. Jomo Kenyatta liderliğindeki Kenya halkı uzun ve zorlu bir mücadeleden sonra özgürlüğüne kavuştu. Kenya'nın bağımsızlığı diğer Afrika ülkelerine de örnek oldu ve bağımsızlık hareketlerini hızlandırdı.
Son olarak 2015 yılına, günümüze yakın bir tarihe geliyoruz. 12 Aralık 2015 tüm dünya için önemli bir gün. Bugün Paris Anlaşması imzalandı. Bu anlaşma, dünyanın ortak sorunu olan iklim değişikliğiyle mücadele için önemli bir adımdı. Paris Anlaşması, küresel ısınmanın etkilerini azaltmak ve daha iyi bir gelecek için ülkelerin birlikte çalışmasını sağlamak için yapıldı. Anlaşma, dünya genelinde hava kirliliğini azaltmayı ve iklim değişikliğinin kötü etkileriyle mücadele etmeyi amaçlıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü tarih yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi 12 Aralık tarihte önemli bir gün. Savaşlardan barış anlaşmalarına, icatlardan toplumsal değişimlere kadar pek çok olay bugünkü dünyamızı şekillendirdi. Tarihi bilmek, geçmişten ders almak, geleceği daha iyi anlamak ve daha güzel bir gelecek kurmak için çok önemli. Bir sonraki Tarihte Bugün videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.